Teker teker sıkmadım. Sadece kahvaltınızın o keyifle pazar günün sabahın seherinde o keyifle yaptığınız kahvaltının ahengi bozulmasın diye hepinizin affına sığınıyorum. Değerli dostlar, tabi bugüne kadar yaptığımız işler var, yapacağımız işler var. Bunları birazdan teker teker söyleyeceğim. Ancak burada çok değerli misafirler var. Sivil toplum kuruluşları, dernek başkanlarımız, vakıf başkanlarımız, Vişadımız, eski federasyon başkanımız, Dostluk grubunun başkanı, Erciş Vakfımızın başkanı, değerli abim Yusuf abi, eski konfederasyon başkanı, dernek başkanlarımız ve yöneticilerimiz, herkes burada. Hepinize, her birinize sevgiyle, saygıyla selamlarımı söylüyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Değerli dostlar, şeye sormuşlar Mevlana'ya, demişler ki siz o kadar yazarsınız, çizersiniz, ne bilirsiniz? Demiş ki haddimi biliyorum. Dolayısıyla had bilmek kadar değerli bir şey olunamaz. Bu kadar değerli büyüklerimizi, sivil toplum kuruluşlarımızı ve hemşerilerimizi burada görmüşken bir iki